Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hak diyelim hak dostları. Hak sözle başlayalım lafa. Bir hata, bir kusur işlersek şimdiden affola. Sayın milletvekillerim, sayın il başkanım, sayın ilçe başkanlarım, protokoldeki kıymetli konuklar, çok kıymetli misafirlerimiz. Üniversiteli Aktif Gençlik Kulübü tarafından düzenlenen Kuran-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması final programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirlerimiz, açılış konuşmalarını yapmak üzere Üniversiteli Aktif Gençlik Kulübü Başkanımız Sayın Elif İncedayı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli protokol üyelerimiz, değerli hazirun, sevgili genç üniversiteli kardeşlerim, başkanlarım, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böylesine anlamlı bir programda siz değerli büyüklerimiz ve öğrenci kardeşlerimizle bir araya gelmek, bu vesileyle kelamların en güzeli olan Allah'ın kelamını dinlemekten çok büyük bir mutluluk, gurur duyuyoruz. Bizler için onur ve mutluluk verici programımıza e, tekrardan hoş geldiniz.
Sayın Elif İncedayı'ya çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz konuşmalarını yapmak üzere gençlere yönelik çalışmalarıyla şehrimize değer katan Milletvekilimiz Sayın Şaban Çopuroğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Sayın Vekilim, kıymetli il başkanım, kıymetli belediye başkanım, gençlik kollarımızın kıymetli il başkanı, ilçe başkanlarımız, değerli kardeşlerim. Öncelikle güzel bir atmosferde bir araya gelmiş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Elif o kadar güzel konuştu ki kendi aramızda maşallah yetişti kanaatine vardık. Tabii Elif teşkilatımıza uzun zamandır emek veren, hakikaten her zaman da güler yüzüyle muhabbete vesile olan bir kardeşimiz. Bu demek oluyor ki aktif gençlik konusunda ciddi yol aldık ve yol almaya da devam edeceğiz. Özetle şu ki Kur'an-ı Kerim'i okumak, okuduğunu anlamak ve anladığıyla da amel etmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin diye dua ediyoruz. Bizim örfümüzde şu vardır. Nasıl Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunulmazsa hafız olanların yeri de onun gibi kıymetlidir. Ben şahsen bu yaştaki kardeşlerimizin bu hassasiyeti gösterip bu, bu salonu ağzı beraber doldurmasına vesile oldukları için teşekkür ediyorum. Gençlik Kolları İl Başkanımız başta olmak üzere kendilerine teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah bu öğrendiklerini sahada uygularken hem dünyada hem ahiretlerinde kendilerine fayda verecek neticeye kavuşurlar diye murad ediyorum. İnşallah nicelerini hep beraber birlikte burada olduğu gibi daha büyük salonlarda nicesini hep beraber yaşamayı nasip etsin diye dua ediyoruz Cenab-ı Allah'a. En kısa zamanda inşallah Kayserimizin birçok yerinde bu faaliyetin devam edeceğini, devam etmesi gerektiğini özellikle söylemek istiyorum. Çünkü bizler Burada imreneceğiz biraz sonra okuyan kişilere. İçimizden bazıları bu konuda yol almaya çalışacaklar. Yani özetle örnek olacak. Ben örnek olduğu için Elif nezdinde Sayın Gençlik Kolları İl Başkanımıza ve teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Nice güzel programlarda defalarca buluşmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalara teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere gençlere yönelik çalışmalarıyla şehrimize değer katan Milletvekilimiz Sayın Ayşe Böhürler'in kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Protokolümüz, sevgili gençler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kur'an'ın ilk emri ikra, oku ve o, bu sure, İkra suresiyle başlayan e, Kur'an-ı Kerim'in emirler silsilesi bize hayat rehberi oluyor. Bir yaşam tarzı sunuyor ve bu yaşam tarzını biz yedinci asırdan bu yana Müslümanlar olarak devam ettiriyoruz ve ilelebet kıyamete kadar da devam ettireceğiz. Buna imanımız e, tam ve bunun için de Kur'an'ın bu kelamını, kelamla birlikte manasını, anlamını idrak eden gençlere, yeni nesillere ihtiyaç var. Aslında bu bizim e, hayattaki varoluşumuz. Ne için yaratıldık, niye yaratıldık, neye hizmet edeceğiz gibi temel sorularımıza cevap veren bir şey. Böyle bir konuda bir Kur'an yarışması düzenleyen ÜNİAK'a, Gençlik Kolları Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Daha nice gençler sizin gibi bu yollarda, bu sıralarda Allah'ın kelamını inşallah okuyacaklar, yeryüzüne mesaj olarak yayacaklar ve Allah'ın birliği, tevhid ekseninde bir hayat tarzı oluşturacaklar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Milletvekilimiz Sayın Ayşe Böhürler'e çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere teşkilat varsa zafer vardır anlayışıyla AK Teşkilat'ın AK Başkanı, AK Parti Kayseri İl Başkanımız Sayın Hüseyin Okandan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Sayın milletvekillerim, değerli belediye başkanımız, ilçe başkanlarımız, üniversitemizin kıymetli hocaları ve salonumuza teşrif eden çok kıymetli hemşerilerimiz, genç kardeşlerim, hakikaten gözlerimiz dolacak bir programı gerçekleştiriyoruz. Biraz önce Şaban Vekilime şunu dedim. Ayşe Vekilime de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu arada ilçe başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, vakıf başkanlarımızı hakikaten burada görmekten onur ve gurur duydum. Çünkü bundan yaklaşık on iki on üç yıl önce ben de Gençlik Kolları İl Başkanıydım. Hayri Başkan görevinde iki bin on bir yıllarıydı. İnanın ki üniversitede böyle bir etkinliği, böyle dolu bir salonda, böyle destekleyen bir protokolle, elhamdülillah alnı ak bir şekilde kıymetli hocalarımızla beraber burada yapmak gerçekten mümkün değildi. O günlerde Avrasya Gençlik Derneği kurmuştuk. Üniversitede siyasi bir faaliyeti bırakın herhangi bir aktifliği, Asla onun adı geçtiği zaman önümüzde çok farklı engellerle karşılaşıyorduk. Ama geldiğimiz noktada ne kadar şükretsek azdır. Bugün üniversiteli Aktif Gençlik Kulübümüz, ÜNİAK Teşkilatımız, sayın milletvekillerimiz, il başkanı olarak şahsımız, biz burada olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Ama her şeyden daha gurur duyulacak olan şu an bu salonda herhangi bir boş koltuğun olmaması, bu salonda elhamdülillah buraya gelme arzusuyla isteyerek, burada var olma gayretiyle bir şeyleri bırakıp, bir mesai bırakıp da burada hamdolsun gençlerimizin yanında olmak, bu yarışmayı Kayseri'ye, Türkiye'ye ilan edebilmek hakikaten çok güzel bir erdem. Ben çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaları için İl Başkanımız Sayın Hüseyin Okandan'a çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, yarışma jüri heyetimizi sahneye davet edeceğim. Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Abdullah Benli hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Kayseri Dini Yüksek İhtisas Merkezi Eğitim Görevlisi Sayın Yüksel Demirkoparan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول. قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
Ya Rabbena, Ya Rabbena, yardım eyle kıyamette. Ya Rabbena, Ya Rabbena, yardım eyle kıyamette. Gafir lena zunubena, yardım eyle kıyamette. Gafir lena zunubena, yardım eyle kıyamette. Şu dünyada yoktur vefa, gelen çeker cevrü cefa. Ey Hak Habibi Mustafa, yardım eyle kıyamette. Ey Hak Habibi Mustafa yardım eyle kıyamette. Dü cihanın mefhari enbiyalar serveri, aşkına ben müşteri koymuşam canı seni Sultan Bürhan Deyyan Sultan ya hay ya hay ya hay Allah Sultan Bürhan Deyyan Sultan ya hay ya hay ya hay Allah. Bağı sıdıkın bülbülü, çarı yarın bir gülü. Ol Ebu Bekri Veli, aşıkan serdefteri Sultan Bürhan Deyyan Sultan ya hay ya hay ya hay Allahu Sultan Bürhan Deyyan Sultan ya hay ya hay Hay ya hay Allah. Can yine bülbül oldu, can yine bülbül oldu, har açılıp gül oldu, medet medet medet. Har açılıp gül oldu, göz kulak oldu her yer, göz kulak oldu her yer. Her ne ki var olundu, medet medet medet. Her ne ki var olundu. Ferhat bugün ben oldum, Ferhat bugün ben oldum. Varlık dağını deldim, medet medet medet. Varlık dağını deldim, şirinime varmaya, şirinime varmaya. Her canibim yol oldu, medet medet medet. Her canibim yol oldu. Allah Allah. Rabbuna Rahmani, Allah Allah Rabbuna Rahmani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani, İrham bi fazlı şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. Ah sultanım sen var iken ya ben kime yalvarayım ya? Ah sultanım sen var iken ya ben kime yalvarayım ya? Allah Allah Rabbuna Rahmani Allah Allah ve Rabbuna Rahmani İrham bi fazl şeyhina Geylani, İrham bi fazl şeyhina Geylani. Ya hay ya hay ya hay ya hay. İsmin gani settar iken ya ben kime yalvarayım yahu? İsmin gani settar iken ya ben kime yalvarayım yahu? Allah Allah ve Rabbuna Rahmani, Allah Allah ve Rabbuna Rahmani. İrham bi fazl şeyhina Geylani, İrham bi fazl şeyhina Geylani. Ya hay ya hay ya hay ya hay.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi geldik gecenin en heyecanlı bölümüne. Evet, ben de sizlerle beraber heyecanlanıyorum. Jürimizden aldık biz. Ee, şu an ben sonuçları görebiliyorum. Katılımları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hazır mısınız? Salonumuz hazır mı? Yarışmacılarımızda bir heyecan var mı? Evet, bir de onlardan alkış isteyelim ya. Kendilerinden alkış isteyelim, o kadar yoruldular. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Evet, jürimizin değerlendirmesiyle toplamda iki yüz elli altı puan alarak yarışmamızın üçüncüsü Sayın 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 Beytullah Gürbüz'ü sahneye davet ediyorum. Yüksek alkışlarınızla, yüksek. Evet başkanım, buradayız. Bir hatıra fotoğraf alacağız. Salondaki alkış seslerimizi duyuyorsunuz değil mi başkanım? İşte ak gençlik, işte üniversite gençliği, işte Teknofest gençliği. Yarışmamızın ikincisi Sayın Muhammed Tuncay kardeşimizi sahneye davet ediyorum. Canlılık kattınız, çok teşekkür ediyorum. Ödüllerini takdim ediyoruz. Alkışlarınızla bir hatıra fotoğrafı çektireceğiz, güçlü alkışlarınızla. Evet, yüksek alkışlarınızla bu geceyi bizlere onurlandıran ve gönlümüze ferahlık katan Sayın Mehmet Çetin kardeşimi sahneye davet ediyorum. Buyurunuz. Alanımıza çok teşekkür ediyorum. Buyurun lütfen, hediye takdimini gerçekleştireceğiz. Bir hatıra fotoğraf alacağız hocam. Ve bizlerden tam altın kazanan birincimiz Mehmet Çetin kardeşimize çok ama çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık hocam diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
İlçe başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Buyurun başkanım. Sahne önüne çalışmalarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi ki varsınız. Bu gece de bizleri iyi ki buluşturdunuz, iyi ki düşündünüz. Ekibinize teşekkür ediyorum, emeğinize teşekkür ediyorum. Evet.